Survivor'da yumruklu kavga. Yasin, takım arkadaşı Hikmet'e saldırdı. Survivor All Star'ın dün akşam yayınlanan bölümünde Yasin ve Hikmet, Ada Konseyi sonrası kavga etti. Çekimlerin tamamlanmasının ardından çıkan kavganın görüntüleri ise, "Görüntüleri yayınlayamıyoruz" yazısı ile kapatıldı. Yeni bölüm fragmanında Acil Durum Konseyi düzenleyen Acun Ilıcalı ise Yasin için aldıkları kararı açıklayacak. TV8 ekranlarının büyük bir ilgiyle izlenen yarışması Survivor All Star'ın dün akşam yayınlanan bölümünde ortalık karıştı. Eleme adayı olan Yasin, Ada Konseyi'nin bitmesiyle takım arkadaşı Hikmet'in üzerine yürüdü. Eleme adaylarının belirlediği Ada Konseyi'nin çekimleri tamamlandıktan sonra ortalık karıştı. Konseyde sinirlerine hakim olamayan Yasin, kendisine iftira attığını düşündüğü Hikmet'e, "Potadayız ve insanlar bizim için oy atıyorlar. Ancak bir arkadaşım hala bana iftira atıyor ve kötü göstermeye çalışıyor. Bunu ikinciye yapıyor," diyerek tepki gösterdi. Acun Ilıcalı stüdyodan çıkınca ortalık karıştı. Ada Konseyi'nin çekimlerinin tamamlandığı ve Acun Ilıcalı'nın stüdyodan ayrılmak üzere olduğu anlarda ise ortalık bir anda karıştı. Mikrofonunu çıkartarak Hikmet'in üzerine yürüyen Yasin, önce bağırdı daha sonra fiziki saldırıda bulundu. Survivor ekibi ise çıkan kavgayı güçlükle ayırdı. Acil Durum Konseyi düzenleniyor. Yarışmanın merakla beklenen 29. bölüm fragmanı da yayınlandı. Acil Durum Konseyi düzenleyen Acun Ilıcalı, Yasin'e verecekleri cezayı açıklıyor. Yasin'in yaptıklarını doğru bulmadığını belirten Acun Ilıcalı, "Ada konseylerinde çok gerilim görüyoruz. Ama birkaç saat önce yaşanan bu olay gibisini hiç görmedik. Seninki apaçık önce sözlü sonra ise fiziki saldırıdır. Seni diskalifiye etmemek için bütün şartları zorlarım. Ne kadar zorlarımın limiti de tam senin geldiğin yer. Buna göre aldığımız karar gereği," diyor. Ilıcalı'nın açıklamasının ardından Yasin'in üzüntüsü ise kameralara yansıyor. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.